Efendim, bugüne kadar ekonomideki gelişmelerle verileri aktararak tepkilerin odağı haline gelen Türkiye İstatistik Kurumu bu süreçte de enflasyon madde listesini geçtiğimiz Haziran ayından bu yana yayımlamıyordu. Böyle bir karar alınmıştı. DİSK de TÜİK'in bu kararını yargıya taşımıştı. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu davayı kazandıklarını ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun madde listesini yayımlayacağını açıklamıştı. Ancak e, TÜİK dava haberlerini yalanladı, taraf olmadıklarını belirtti. DİSK davayı kazandık dedi, TÜİK dava haberini kabul etmedi. Her ay enflasyon rakamlarını açıklayan resmi istatistik kurumu TÜİK, verileri enflasyon sepetindeki ürünlerin fiyatını karşılaştırarak yapıyor. Fakat TÜİK geçen sene Haziran ayından bu yana enflasyon hesaplamasında kullanılan madde fiyat listesini açıklamayı durdurdu. TÜİK'in madde fiyat listesini yayımlamayı durdurması ile şeffaflığına gölge düşürdüğü eleştirileri de beraberinde geldi. Ekonomi uzmanları, sendikalar ve siyasiler bu karara tepki gösterdi. İşçi Sendikası DİSK bu kararından dolayı Türkiye İstatistik Kurumu'na dava açtı. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu TÜİK'e açtıkları davayı kazandıklarını açıkladı.
TÜİK'e açtığımız davayı kazandık. TÜİK enflasyon madde sepetini açıklayacak. Bu yargı kararıyla TÜİK, Haziran iki bin yirmi ikide durdurduğu enflasyona esas madde fiyat listesini tekrar açıklamak zorundadır. Kararın gereğini yerine getirmesi, madde fiyat listesini DİSK'e vermesi ve kamuoyuna açıklaması için TÜİK'e başvuracağız.
Fakat TÜİK DİSK'e davayı kaybettikleri haberini yalanlayarak adlarına bu konu hakkında açılmış herhangi bir dava olmadığını ve bahsi geçen davada taraf olmadıklarını açıkladı.